İyi akşamlar dostlar. Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ payların halka arzına ilişkin sonuçlar açıklandı. Şimdi baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? 6-7-8 Ocak 2025 tarihlerinde bununla ilgili sabit fiyatlı talep toplama yöntemiyle arkadaşlar talepler alındı. Halka arza birim fiyat 15 liraydı. Yani her birisi 15 liraydı. Halka arz edilen 61 milyon 200 bin TL nominal değerli payların satışı gerçekleşmiş olup buna göre halka arz büyüklüğü 918 milyon lira olmuş diyor. Halka arzda yurt içi bireysel yatırımcıların nihai tahsilat oranı yaklaşık 1.23 katı. Yurt içi yüksek arkadaşlar başvuru yatırımcılar nihai tahsilat oranı %6.72 katı. Yurt içi kurumsal yatırımcıları ise nihai tahsilat oranı yaklaşık %1.15 katına talep gelmiştir diyor. Halka arz fiyatı üzerinden gelen talep, halka arz tahsilatı ve dağıtım bilgisi yatırımcı grubu bazında aşağıda sıralanmıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman bakın arkadaşlar 355.590 kişi başvurmuş. Planlanan tahsilat 36 milyon 720 bin adetmiş arkadaşlar. Talepte 45 milyon olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan arkadaşlar 36 milyon 720 bin adeti toplam 348 bin kişiye dağıtılmış gözüküyor. Oldukça düşük rakam, onu söyleyelim. 606 kişi arkadaşlar yüksek yurt içi yüksek başvuru olarak karşımıza çıkıyor. Yani bireyseller arkadaşlar ortalama 1000-1100 lot arasında bir ne diyelim size dağıtım yapılmış gözüküyor. Yurt içi yüksek başvurulara da arkadaşlar toplama baktığımız zaman da kabaca 1000 lot, 1000 kişi desek 6120 arkadaşlar yaklaşık 7000, 8000 veya 9000 civarında arkadaşlar 9000 lota kadar bir satış olmuş gözüküyor. Kurumsal yatırımcı da 45 kişiymiş arkadaşlar. O da 18 milyon 360 bin lot bunlara dağıtılmış gözüküyor. Yani benim gördüğüm arkadaşlar bireysel yatırımcılarda bayağı bir geri çekilme var. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.